Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber profilimden gördüğünüz gibi bakın burada ne var? Lou çıktı arkadaşlar. Lou'la knockout oynayacağız. Arkadaşlar bir dakika dur. Knockout oynasak mı? Evet, bu map uygundur. Arkadaşlar Lou'la Lou güzel karakter bence. Saat on oldu. Arkadaşlar yani herkesin Allah orucunu kabul etsin. İlk önce onu diyelim de. Önce yorumlarda ne diyorsun lan? Ne orucu demeyin lan. Niye orucu <laughs> kabul etsin demiyorsunuz falan demeyin. Arkadaşlar önceki videoma sizlerden çok dandik bir video oldu ya. Aşırı uğraştığım video. Arkadaşlar kaç kaç like, yani yedi like geliyor. Yani yani dur gameplay attığım videoya yirmi yedi like geliyor. Anlayamıyorum sizi. Hayır. Şöyle at. Hayır hayır hayır, hayır. Ya öleceğim. Ya abi adam şeyle öldürdü. Bekliyoruz. En iyisi ben doğayım. Arkadaşlar fikir değişikliği yaptım. Lula şey oynamak istiyorum. Ee, e, işte şey hesaplaşma ya. O Bel. O Bella. Bellan gel gel oğlum. Şş, gel. Arkadaşlar yeni yeni karakteri gezek gel. Gel lan buraya. Direkt. Allah ne biçim güçlü lan. Hayır gitme gitme gitme. Hadi yakalayabildim mi? Yakalayamadık. Allah. Gidiyordum. <laughs> He Bella. Edgar'mış adı da. Hayır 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 hayır. Ah! Arkadaşlar gidiyordum seksen iki yan. Şu anda yüküm çok iyi. Yani bu haritaya göre bence çok iyi. Yani neden? Çünkü arkadaşlar burada bildiğiniz gibi şey yük çıkmadığı için. Yani bu iyi benim için. <gasps> Lu kardeş yedin naneyi. Geber. Çünkü iyi karakter ya. Lou'yu ben bayağı beğendim. Bir arkadaşlar işin garip tarafı hani Brawl Pass'te kanka şey var ya. Brawl Pass'ten yani ilk verilen büyük kutudan çıktı bu. Arkadaşımla çıldırdık. Yok sanırım burada biri ya. Evet yok. Hadi be. Birileri gelsin alanıma da öldüreyim. Arkadaşlar üç yüz abone yani arkadaşlar yani iki yüz seksen iki aboneyim. Yani büyük ihtimal iki üç güne üç yüz olurum. Yani her gün on abone kasıyorum. Yani bayağı iyi bu benim için.
<laughs> Biraz beleşçilik oldu. Şuradan tekrar oynaya basalım. Arkadaşlar size anlatmam gereken bir şeyler var. Ee, Google Play Code vereceğim. Arkadaşlar Google Play Code için katılmanız gerekenleri o videoda açıklayacağım derken internet please please please. No I don't. I don't. No I don't. Mobili açtım arkadaşlar. Öldüğü zaman vallahi söverim burada. Ha, tamam ölmemişim, hiç kimse dokunmamış bile. İşte arkadaşlar. Hmm, büyük yalnız var, var ya o, o şey çok iyi olacak. Ya tamam video kaydı lan bir dakika dur. O, o video harika olacak arkadaşlar. O video bak. Bak Squeak Mayıs ay Mayıs'ın ikisinde falan gelecekmiş. Mayıs'ın ikisinde gelirse Allah. Hadi. Hadi. Kardeş öl. İşte bu be. Gidiyordum. Şunun şu aksesuar valla çok gıcık. Bak şöyle oluyoruz. Anamisi Tokyo. Yapamadık. Başarmadık. Allah senin ya. Of ya ama o ilk önce vurdu ya. Neyse. Bu da iyidir yani, en azından kötü değil. Ya Mert ne var ne? Arkadaşlar yani, yani Squeak iki Mayıs'ta gelecek diye söylüyorlar. Arkadaşlar bence bak iki Mayıs'a kadar ben bayağı kutu biriktiririm ve o kutulardan net diyorum ama net diyorum bok çıkmayacak ha. Çıkmayacak. Bence arkadaşlar yani hiçbir şey çıkmayacak yani. Yani dediğim gibi bir şey çıkmayacak yani. Ben bana Lu çıktı ama oranlarım hiç düşmedi yemin ediyorum bak. Oranlarımı göster gösterince e, nasıl bir şey çıkmayacak lan diyeceksiniz ama nerede bende o şans? Hadi abi yok. Adam direkt önümde. Heh, dedim. Bu nerede? Ben şuradayım. Hadi dondur dondur hadi dondursana ama ya. Dondursana. Arkadaşlar sizin için o zaman bu map'te. Bakın. Ne oluyor lan, biri daha gelmiş. Bu map'te salak saçma bir şey yapacağım. Nerede benim o? Mortingen. <laughs> Mortis oynayacağım arkadaşlar. Mortis burada gitmez. Arkadaşlar bu arada Serseri Mortis'i alacağım. Serseri Mortis. Aklıma çok iyi yani planlarım var. Hop. Hop hop hop. Hayır hayır hayır, hayır. Kaç. Topuk. Hop. Kaç. <laughs> İyi bekleyeceğiz onu ben. Adam kafayı yiyecek.
Adam ya öyle ama artık ya şöyle ulti bastım direkt. Adam bak öyle yapacağımı bildiği için şey yapıyor bak oradan gidiyor şey. Hmm. Arkadaşlar şey yapıyor işte ya. Hadi öl. Tamam çok güzel. Ultimiz dolu. Bu ultiyi iyi kullanmalıyım. Allah. Şu sekiz bir tane açsam mı ki ya? Abi çok karmaşık. Şöyle yapayım da bulmama abi şey ultili şeyli çıksaydı çok üzülürdüm. Allah! Hayır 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 hayır. Lütfen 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 lütfen. Lütfen ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Videodayım hadi ne olur ne olur. Ne olur. He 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 he. Dur. Hop hey. Aa ölmüş Jim. Hayır. Abi ben ona mı at dedim sana? Arkadaşlar neyime güvenip girdiğimi söyler, sorarsanız arkadaşlar. Orada hani yukarıda ejder öldü dedi ya. Ona güvendim. Aa, tim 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 tim. Allah merhaba. Gel ulti. Ulti ulti gelin. Abi bana niye vuruyor? <laughs> Bir hayır. Tam tam tim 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 tim. Allah! Topu! Ay yanlışlıkla. Kaç kaç. Hadi buradan da geldiler. Allah! Ya ya. <laughs> Oğlum biz kanka bu ne ya? Oğlum bizde yan yok, bizde yan yok. Kardeşim. <laughs> İstesek bunu çat diye getiririz. Bak şöyle yapsam öldü. Yani bak. Allah aslında bak, bu, bu beni keser ha. Ama kesmiyor yani. Aslında alabilirim ha. Şöyle şöyle bak gider. Oraya basarım. Giderim oradan ultilerim. Ya bak giderim. Şöyle ultilerim. Yani bir gece oradan basarım. Oğlum şu anda tam ölecek. Uy, öl, öl, öldürebilirim. Yok ama kulübümüzü dağıtmak istemiyorum. İşte kulüp diyorum. Barımızı.
Şöyle biz bizde yan yok kardeş. Allah hayır. Öleceğim. No no no. Sen çok büyük bir hayvanlık ettin. Hikayem var. <laughs> Ne kadar çocuğum ya. Ne kadar bir oynuyorum ya. Oğlum, oğlum adam bildiğim bana döndü. Ben dedim ki yok timim. Şöyle bir iletim olmak istiyorum. Ama bak. Kalbimi kırıyorsun. O senin kalbini bir kırıcı. <gasps> Gidiyordum, korktum korktum korktum. Aşırı korktum. Vallahi bak, bak tim olmak istedim mi oldum. Olmak istedim. Beni dinledi mi yok. Kaderine katlanacak. Tim tim tim. Bir dakika, kayıtta mı adam? Tim. Aa, satıcı çocuğu ya. Hayır. Ya sistem ya böyle olunca çok sinir bozuluyor ya. Neyse arkadaşlar, bu da son maçımız olsun. Sonrası artık videoyu kapatırız. Hmm, zaten iftar vaktine daha az kaldı. on sekiz otuz dokuz. Tim tim ne olur. <laughs> Hayır hayır. Hmm. Hoppa mı Allah! <laughs> Hayır. Allah, yanlışlıkla vuruyordum yanlış. Yanlışlıkla yanlışlıkla yanlışlıkla. Hayır hayır, dikkat et dikkat et dikkat et. Vallahi şunun kafasına geçiririm. Niye? Şu anda Emzi çat çat diye gebertebilirim he. Emzi çat. Hayır. Ha, tamam. Hayır. Tek dostumu öldürdün ya. Aptal gerizekalı. İnşallah orada ölürsün. Hop. Hop. Fake. <laughs> Ben bu adamı öyle fake atıyorum ki adam ağlıyor şu anda.
Üzgün. Aa, tim tim. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma dedim. <laughs> Ben baştan açıkladım kardeş. Bana dedi bulaşma. Adam dedi ki yok kardeş bulaşacak. Bulaşacağız dedi. Ben de bulaşmak istemedim. Ama dedi ki bana gel hadi kaşınıyorum dedi. Ben de sinirlendim. <gasps> Yemin ediyorum bilerek yapmadım. Abi ya şöyle yapayım da. Tim tim tim. Tim abi tim olak. Tim tim. Ama bak tim olmak istemem. Her zaman tim olmak istemem. Abi dur abi dur abi. Ee ben ne alt yiyeceğim? Neyse öldük arkadaşlar. He, evet ama yüzük görev daha yaptık ve on beşinci kademeye kadar geldik. on beşte de bir büyük kutu. Bak arkadaşlar böyle ve burada da yirmi büyük kutu var. Neyse arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. Daha fazla böyle bu, böyle bu şekilde video gelmesini istiyorsanız sizden bu videoyu tamı tamına bir dakika lan şunu yapmayı unuttuk. Şöyle videonun bir anlamı olsun. Şöyle. Tamam. Daha fazla arkadaşlar böyle video gelmesini istiyorsanız sizden tamı tamına bu videoyu da pek like istemeyeceğim. Tamı tamına sizden sadece ama sadece yedi like istiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi bye bye.